Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte ön yüklemeli ptt kart bakiyesi nasıl sorgulanır sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Hemen videomuza sizlerle birlikte başlayalım. PTT şubelerine giderek bakiyenizi öğrenebilirsiniz. Onun dışında PTT Matik'lere ön yüklemeli PTT kartınızı takıp şifrenizi girdikten sonra yine öğrenebilirsiniz. PTT Bank mobil uygulamasından veya 444 1788 PTT müşteri hizmetlerini arayarak da hesabınızda, yani ön yüklemeli PTT kart hesabınızda, kartınızda ne kadar bakiye olduğunu öğrenebilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.